Patlat.
Ulan kaydı başlatmamışım ki ben gene ya. Üçüncü roundda kayıt başlatıyorum.
Hop 1B. 2B.
2B.
2B abiler.
O zaman aşağı dönüyorum.
Alırız lan.
Kısa var.
Peki hadi.
Ya hiç benim gibi altında.
Nerede?
Kısa öldü.
Ay. Çok yoluna gittim ya.
Info ver.
B'de.
Oğlum.
Verdim infoyu.
Bayağı info verdin ya.
Bıyık sanki öldün kankam ya.
Sen takıl orada, ben buraya attım pusuyu.
Bizim adam nerede lan?
Oğlum bizim adam dedi ikimiz kaldık.
Aha abi biri kısa biri
Ah Can abi sağında. Atladı.
Kardeş hangisine bakayım?
öldün abi. Abi öldün. <laughs> Kesecekler seni.
Zula kazandı.
Hangisine bakayım oğlum?
Helal helal, sıkıntı yok sıkıntı yok. A uzun seri.
Bombayı kur ve patlat.
A uzun abi yardım.
Oğlum arkadan bir diye bir ses geliyor.
Oğlum üçüncü el oldu, adam vuramadım bak.
Uzun yemedi.
Benden de yemedim.
Helal lan Can.
Dargut ölü.
Helal lan bıyık. Helal lan bıyık.
Kısa, kısa yok.
Helal lan bana.
Ben kısaya bakıyorum.
Dur Can abi.
Ben de bomba kurayım o zaman.
Geldi geldi geldi.
Nerede gel?
Öldü.
2 kişi.
City.
Ben bomba kurmuyorum.
City'ymiş.
City'de.
O zaman bu bıçak atak onu.
Flash attı burada.
Nerede bu? Aa adam burada lan.
Kısa başı. Canaz.
Ben kuruyorum B'ye.
Oyun kaldı. B'ye diyor A'ya diyor.
Bomba kuruldu.
A'ya kurdum pardon. Uzun uzun.
Lan.
Ha gayret Can abi.
Xbox'tan mı düştü o?
Be.
Çıkamadım ki üstüne.
Can abi ne yapıyorsun abi?
Fake veririm.
Lan! Abi bir ses yapma.
Ben
Ya
Helal lan.
vurdum oğlum
var ya.
Gladio kazandı.
bir tane adam.
Oy.
Sabahtan beri adam vurmadım ha. Alt F4 çektireceksiniz bana.
Bombayı kur ve patlat.
1 B'ye, 1 B'ye.
Dur mid atlayayım da ben. B2. Ya. Of. Kırık var.
Yapma be, yapma be.
Lan vur.
Tünel girdi, tünel girdi.
Hay senin.
Bravo.
Öldü.
Kurdum bombayı B'ye.
Oğlum hayvan gibi ses. Kızın sesi ya.
Bomba kuruldu.
Bırak.
Alırsın sen onu aşkım.
Aa, sağında la, sağında la.
Abi bir susmuyor ki.
Ayağını görmedin mi orada?
Görmedim.
Canı sağ olsun o zaman, ne yapak? Ben şimdi senin intikamını alırım.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Emre bir taba bas hele.
Helal. Bastım. Aa,
Bombayı kur ve patlat.
ben başlıyorum ya, yeter.
İyi hadi. Of! Of!
Oha, kaç numaraya geçti?
Lan var ya abi. Yalana bala vurur.
2B var. Sen vurunca zaten bilek, ben vurunca bal.
Gelin abi B'ye.
Oğlum A düştü lan.
Aa,
A düştü lan.
Sarı sarı.
Ben de düştüm.
İkisi A, ikisi B'de lan. Canpolat solunda kanka iki tane. İkisi de B. Kurun A'ya.
Mid'de adamımız var. Canpolat öldü bu arada. City geliyor.
Gösterme Berfin.
Keşke uzuna gitseydin de göstermeseydin ya.
Bomba kuruldu.
Sağ duvara dikkat et.
Uzun git Berfin, uzun. Uzun git. Koş.
oturmadı ya, oturmadı ya.
Sağlık olsun.
Oturmadı.
Tamam sağlık olsun.
Helal helal. Olur. Adamlar bir el fazla aldı.
Ya bir şey olmaz ya. Şey yaparız.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ne yapalım abi?
Bombayı kur ve patlat.
B iyi sanki ya.
Bizim taktik iyi ya. Mid'den sayacağız, ona göre gireceğiz işte.
Evet. Duruma göre aşağı ineriz. Aşağıdan içeri gireriz.
Ben B'ye yardırıyorum. Ama B iyi.
B1 gördüm.
Bekle.
Helal. B öldü.
Oha.
Adama bak ya. Karbon attırdı.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Arkanda, arkanda.
Zula kazandı.
Ya şu infoyu ne olur düzgün verin. Arkanda diye bir info yok abi ya. Kutuda, sağdaki kutu bilmem ne.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum adam yanından geçti ya senin.
Canpolat seni duymuyoruz.
1B, 2B, 3B.
Gir A'ya.
Helal.
2 kişi.
Helal.
Açık kuruyorum.
Kur abi.
Bomba kuruldu.
City var bir tane.
İnternet koptu.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok.
Sağlık olsun.
Kısadayım ben.
Tamam abi.
Ya yok artık be. Uzun canaz. Emre canaz, tabancayı alacak mı eline? Bu kadar ya.
Gladio kazandı.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Bombayı kur ve patlat.
Sayıyor.
Sayın gene de ben.
Ya saçmalığa bak ya.
2B var. 3B var. Gir A'ya.
Oo.
Tünelden
Tünelden geliyorlar ha.
Ah, traktör arkası A. Abi.
La havle ve la kuvvete.
Helal abi.
Öyle artık da.
Canpolat önün boş.
vurun abi.
Kısada kim var?
Ha, Emre var.
Ben altındayım.
Canpolat kal orada, uzun açık kuruyor.
Bomba kuruldu.
Helal. Helal be.
Aa.
Gladio kazandı.
Oğlum burada Vidar var lan.
Vidarlandık.
Ay. Aa, şaka yap.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'deyim ben.
Kısa çıkıyorum ben gene.
Ben bir kişi düşürmeye bakacağım şuradan.
Sıkmadı.
Gösteren.
Berfin girmedim daha.
Oyun B olabilir.
Yok abi.
B oyun, B oyun, B. 3B var.
Geldim. Geldim be.
Vidar'a bak hele, şarjör attı tabancayı. Helal solun abi, abi solda bir tane daha vardı.
Helal.
Şarjör, şarjör. Tünel gitti. Helal. Lan adam.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Ne diyor?
Ulan abi. Adam oynuyor ya böyle.
Sesim geliyorum diyor ya, cevap vermeyin de o sesi gelmiyor sansın.
Tekrar B olabilir ha.
<laughs>
Oha. Tamam.
3B mi?
Aynen.
Bak şimdi bombaya bir kill.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oha anasını satayım. Oha. Yağdırdılar mübarek.
Mavi kurt bıyık gibi.
Geldi.
Helal helal.
Zula kazandı.
Olur.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sefer A gelebilirler gibime geliyor ama.
E'ye gidiyorum ben.
Bence yine B gelecekler. Ama onları güzel bir sürpriz bekliyor.
<laughs>
Oyun B.
4B. 2 tünel.
Evet.
Hepsinden asist alacağım ya.
Bomba kuruldu.
Bir tanesi buraya gelecek. Aha. Giriyor musun Emre?
Girdim abi. Bu kadar.
Helal.
Kokuğa bak.
Bu kadar basit. Berkin geliyor mu?
Bomba imha edildi.
Almıyor ki.
Gladio kazandı.
Nasıl almıyor?
Bayağı internet koptu. Oyundan attı.
Devam et butonu çıkmıyor mu?
Bomba bölgelerini koru.
Yok.
Geçmiş
Ha.
Tamam sağlık olsun.
olsun. Sağlık olsun.
Bekle yediririm.
Ceza yedim. Oo, diğerinde pingi şişti.
Ve tünel yok. Aa oyun.
Kısa geldi düştü biri.
Helal.
Helal, helal Canpolat. Bir pit diyor. Kısa var mı?
Helal be.
Helal be.
Gladio kazandı.
Abi oynuyorsun ha.
İşte bu be.
Cihan abi valla bayağı geliştirmişsin.
Aldın mı?
Bomba bölgelerini koru.
Maşallah. Maşallah da kardeşim.
Lan 4 kişi de yeniyoruz lan, helal olsun lan. Oyun B. Oyun B. Ah at tünel, at tünel. Can abi dikkat et. Helal abi. Gir gir bıyık gir. Helal lan.
Info var mı?
Birlikte oynayın. Aynı anda girin. 1, 2, 3 yardır.
Aa, sağda, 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 en sağda. Aynen orada, orada, orada.
Alırsın lan abi. Helal
İki kişi.
Helal.
be.
Alırım lan tabi.
Gladio kazandı.
Bak kurt bakıştımı da koydum orada.
Bir can ya. Helal.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
Bomba bölgelerini koru.
İyi.
Bize ben niye gidiyoruz abi?
<laughs> Sesi.
Oyun ha herhalde ya.
Evet evet. Tutuyorlar. Canları az bayağı vurdum. Kendi base de var ortada.
Kötü arkana kim bakıyor?
Ben baktım oraya, ses gelince sana döndüm.
Kısadayım ben.
İyi, ben de uzuna bakayım.
Buraya satayım ki göremesin beni şimdi salak.
Hiç ses vermeyin. <laughs> Cevap verme dur.
Tünel bir ölü. Bir tane daha tünel var. Üst tünel. Ah be kısa.
Kısa giriyor, kısa giriyor. Kısa giriyor azcan. Varsa bomba salla.
Altında mı?
Az.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Sağlık olsun.
Şu alabilir ya. <laughs>
Tünel cevap mı versin?
Cevap verme.
Çocuk sakat oldu.
Zula kazandı.
Soner söyler sesinin geldiğini.
Bıyık bitirelim mi oyunu? Gel
Bomba
Aynen bitirelim.
abi.
bölgelerini koru.
Yeter yeter bitirelim ya. O hatta yani günü de bitirelim yeter.
Gel abi.
Gidip yatayım oğlum, sabah iş var. Canpolat Bey'e gitti.
Oynuyor ne güzel ya.
Oy!
Onu da bana bırakın.
Bunlar.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Gladio kazandı.
Can Polat sesin geliyordu da biz orospuluk yaptık. <laughs>
Maçı kazandın.
Hadi iyi geceler.